Malını stoklayıp kara borsaya düşüren ise lanetlenir. Birden Peygamberimiz Aleyhisselam içeriye girdi ve sana şunları söylüyor. Neden bunları stokladın? Ve sana diyor ki bizi aldatan bizden değildir. Ne demekse hakkını helal et. Nasıl sosyal medyada ufak bir şey bir anda gündem olabiliyor, yayılabiliyorsa bu olay kısa sürede dilden dile dolaştı. Çok geçmeden kralın kulağına kadar vardı. Vatandaşların adeta birbiriyle yarışa girerek yağ aldıkları görüntüler sonrasında market raflarında yağ kalmadı. Online alışveriş sitelerinin birçoğu yağ satışlarına kapandı. Bazı sitelerde ise 5 litre yağ 250 TL fiyatlarını gördü. Sosyal medyada da bu yağları depolara kaldıranların görüntülerine kadar pek çok görüntü sosyal medyada yer aldı. Birçok vatandaşın ise ihtiyacından çok çok fazlasını aldığı görüntüleri de maalesef gördük. Yağ zammı olmayacaksa da bundan sonra kesin olur dediler, daha fazla aldılar. Maalesef yağ alışverişi çılgınlığına kapılanlar 10 kutu, 20 kutu 5 litrelik yağları alanlar dahi göründü. Benim arkadaşımın akrabası 1800 TL'lik yağ almış. Bizler stoklayanlara kızıyoruz ama ihtiyacından çok daha fazla alan müşteriler de evinde stokçuluk yapmış olmuyor mu? Bu konuyu bir sonraki videoda kısa olarak değineceğiz inşallah. Burada bir konuya değinmek istiyorum. Mal sahipleri yani tüccarlar Müslümanların İslam'a göre ticaret ahlakıyla alışveriş yapması gerekir. Ticaret yapacak kişinin imanı kuvvetli olması, helali haramı bilmesi, yapacağı işin zahiri ilmini bilmesi ve fıkhi boyutunu bilmesi gerekir. Maalesef istisnalar hariç bu maddeleri bırak tatbik edeni bilen yok. Ahirette hesap vereceğini bilen, helali haramı bilen bir kimse stokçuluk yapabilir mi Allah aşkına? Yapamaz. İslam ticaret ahlakını bilen ve ahirette kul hakkından korkan kimse yağı depolara kaldırabilir mi? Malı değerinden fazlasına satabilir mi? Helal haram hassasiyeti olan kimse müşteriyi kandırabilir mi? 3-5 kuruş fazla alacağım diye yalan söyleyebilir mi? Söyleyemez. Hazreti Ömer radıyallahu anh naklettiğine göre Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. İnsanlara satmak üzere mal getiren rızıklandırılır. Yani Allah malına bereket verir ve kendisi İslam'ın ölçülerine uyduğu için ahirette de mükafatlandırılır. Ama malını stoklayıp kara borsaya düşüren ise lanetlenir.
Yani Allah'ın rahmetinden uzaklaştırılır. Hem bu dünyada bereketini göremez hem de ahirette toplumun ihtiyacı olan bir şeyi stokladığı için ahirette hesap verir. Herkesin bildiği bir hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buğday satan bir adama rastladı. Satıcıya nasıl satıyorsun diye sordu. Adam da kendince anlattı. O esnada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam elini buğday çuvalına daldırdı ve çıkardı. Ve buğdayın ıslak olduğunu gördü. Bunun üzerine insanların görmesi için ıslak olanı üst tarafına koysaydın ya dedi. Ve sonra o meşhur cümleyi söyledi. Bizi aldatan bizden değildir. Aldatıyorsan, stokluyorsan kendini o satıcının yerine koy. Düşün, sen toplumun ihtiyacı olan yağı, şekeri, unu neyse, ne olursa depoya kaldırdın. Yani stokladın ve birden Peygamberimiz Aleyhisselam içeriye girdi ve sana şunları söylüyor. Neden bunları stokladın? Ve sana diyor ki bizi aldatan bizden değildir. Stokluyorsan aldatıyorsun demektir. Bakın bu hususta indirilmiş Kur'an-ı Kerim'de Mutaffifin suresi vardır. Birinci ayet-i kerimeden başlar Estağfirullah. Ölçüde ve tartıda hile yapanların vay haline, veylül lil mutaffifin. Onlar insanlardan bir şey ölçüp aldıkları zaman tam ölçerler. Ancak kendileri bir şey ölçüp tarttığı zaman, verecekleri zaman eksik ölçüp tartarlar. Onlar alemlerin Rabbi olan Allah'ın huzurunda duracakları günden sakınmıyorlar mı diyor Allahu Teala. Surenin devamını tefsirle beraber okumanızı tavsiye ederim. Bakın İslamiyet ticaretle de yayıldı. Yani İslam ahlakıyla yapılan ticaretle yayıldı. Bunun en meşhur hadiselerden bir tanesi de Endonezya'nın Müslüman olması. Dünyanın en kalabalık Müslüman ülkesi Endonezya'nın 5 akçelik bir kumaş sayesinde Müslüman olduğunu biliyor muydunuz? Bir tüccar bir gün Endonezya'ya gitti. Oraya yerleşti. İşini orada devam ettirdi. Kumaşları kaliteliydi. Kazancı az olsun, temiz olsun düşüncesindeydi. Bir gün geç geldi iş yerine. Eleman sattığı mallardan iyi bir kar elde etmişti. Merak etti, sordu. Hangi kumaştan sattın? Şu kumaştan dedi. Metresini kaça verdin dedi. 10 akçeye dedi. Nasıl olur diye hayret etti. 5 akçelik kumaşı 10 akçeye nasıl satarsın? Bize hakkı geçmiş, kazancımıza haram karışmış dedi. Görsen tanır mısın onu dedi. Eleman evet tanırım dedi ve eleman gitti. Müşteriyi buldu getirdi. Dükkan sahibi müşteriyi karşısında görür görmez hakkını helal et dedi. Helallik istedi ve fazla parayı müşteriye uzattı. Müşteri şaşırmıştı. Böyle bir durumla ilk defa karşılaşıyordu. Ne demek de hakkını helal et? Nasıl sosyal medyada ufak bir şey bir anda gündem olabiliyor, yayılabiliyorsa bu olay kısa sürede dilden dile dolaştı.
Çok geçmeden kralın kulağına kadar vardı. Sonunda kral kumaş tüccarını saraya çağırdı. Kral sordu. Sizin yaptığınız bu davranışı daha önce biz ne duyduk ne de gördük. Bunun aslı nedir dedi. Tüccar dedi ki ben Müslümanım. İslam dini böyle emreder. Müşterinin bana hakkı geçmişti. Dolayısıyla kazancıma haram girmişti. Ben sadece bir yanlışı düzelttim dedi. Kral, İslam nedir? Müslümanlık nedir? Nasıl bir din yaşıyorsunuz diye sorular sordu. Birer birer sorularını cevapladı. Kral ilk defa duyuyordu böyle bir dinin varlığını. Fazla zaman geçirmeden İslam'ı kabul etti. Daha sonra kısa süre içinde halk Müslüman oldu. 250 milyonluk nüfusa sahip olan Endonezya'nın Müslüman olmasındaki sır sadece 5 akçeli kumaş. Yapılan tek şey vardı, sadece inandığı gibi yaşamak. Yani ne? Ticaret yapıyordu, bunu İslam'ın ahlakıyla, hukukuna göre yapıyordu. Sahip olduğu güzellikleri çevresiyle paylaşıyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müjdesi herkese açık, doğru ve güvenilir tüccar kıyamet gününde peygamberler, sıddıklar ve şehitlerle beraberdir. Ey tüccar ehli insan, sen de yarın peygamberle beraber olmak istiyorsan İslam ahlakına göre alışveriş yapman gerekir. 3-5 kuruşa tamah edip ahirette hesap vermeni zorlaştırma.